Seher Hanım merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler efendim, sağ olun, bizlerdeyiz. Biz çok teşekkür ediyoruz sizlere. Misafir ettiniz bizleri burada, ağırladınız öncelikle. Çok sağ olun, çok teşekkürler.
Rica ederim.
Hemen bu güzel röportajımıza böyle bir Seher Hanım'ı tanıyarak başlayalım. Bu sektörle tanışmanız nasıl gerçekleşti?
Küçüklüğümde sevdiğim bir meslekti. O şekilde küçük yaşta ortaokul, lise döneminde ufak ufak atölyede çalışarak başladım ailemle beraber.
Çekirdekten yetiştiniz aslında şöyle baktığımız zaman.
Aynen. 15-16 yaşında.
Evet. Sanırım daha da profesyonel bir hale getirdiniz yıllar geçtikçe.
Evet, biraz stilistik ve modelistik eğitimi alarak, biraz daha pekiştirerek, bu işin mutfağına girerek, bütün detaylarını yaparak daha çok içime sindi. Daha çok memnunum böyle.
Sonuçta böyle keyifli bir yer kurmuşsunuz aslında.
Evet.
Şimdi ben burayı tanımak istiyorum biraz. Neler yapıyoruz efendim burada? Yani bizler buraya geldik. Ne gibi hizmetlerle karşılaşıyoruz sizlerden?
Öncelikle gelin ve damatlarımızı alıyoruz tabii ki. Önce hayalindeki gelinliği belirliyorlar. Biz de bunu gerçeğe dönüştürüyoruz. Şöyle diyeyim. Öncelikle hayalindeki gelinlikle gelmelerini istiyoruz.
Onlar tabii gelmeden bir kafasında kuruyorlar.
Kişinin
Yani bir model belirliyorlar. Bunu istiyoruz tarzında.
tabii kesinlikle öyle olması gerekiyor. Daha sonra onun üzerinde çalışma yapıyoruz. Hangi kumaş, hangi model gider? Proporsiyon da bizim için önemli. O model o proporsiyona gidiyor mu, gitmiyor mu? Bu da çok önemli. Ona uygun hale getiriyoruz. O şekilde aşama aşama gidiyoruz. 2-3 provayla hallediyoruz açıkçası dikimlerimizi de.
Mutlu oluyorsunuz tabii bu durumdan.
Güzel, keyifli geçiyor.
Çünkü insanların aslında en özel anlarına imza atıyorsunuz sizler burada.
Evet.
Burada kişiye özel de yapıyorsunuz sanırım. Arkada da üretim var. Dikimler yapıyorsunuz. Biraz da böyle atölyeden bahseder miyiz efendim? Neler yapıyoruz atölyede?
Özel dikimlerimiz var. Özel dikim yapıyoruz. Abiye, gelinlik, bütün dikimlerimizi burada yapıyoruz. Atölyemizde yapıyoruz. Oldukça memnun gönderiyoruz gelinlerimizi. Duvak tasarımı olsun, gelinlik tasarımı olsun. Bütün işlemleri burada yapıyoruz. Aşama aşama gelinler de görüyor bunu.
Tabii onların mutluluğu da sizi mutlu ediyordur. Çünkü çok stresli günler olabiliyor o günler.
Kesinlikle.
Yani siz de yaşıyorsunuzdur mutlaka. Peki bu başarıyı neye borçluyuz? Şimdi ciddi de bir istikrar var. Kolay değil yani, çok uzun hayallerinizi gerçekleştirmişsiniz çünkü. Bunun arkasındaki perdeyi öğrenmek istiyoruz aslında.
İşini sevmek ve özenle yapmak, bu çok önemli.
Sevmek de bu.
Özenerek, ben hani memnun değilsem zaten teslim edemiyorum o geline bunu.
Önce kendi içinize siniyor.
Kesinlikle. Öncelikle benim beğenmem gerekiyor ki hani onların beğendiğini o zaman anlayabiliyorum. Beğenmediğim bir şeyi de teslim etmek içime kesinlikle sinmiyor.
Yani burada empatiyi iyi başarıyorsunuz aslında. Yani siz de bu dönemden geçtiniz. Siz de bunları yaşadınız çünkü.
Bunlar da gerçek. Ve kendinize ne istiyorsanız buraya gelen konuklara da bunu uyguluyorsunuz aslında.
Aynen.
Renkler de istediği renkleri seçebiliyorlar.
Tabii ki.
Bir sınır yok sanırım renklerde de.
Kesinlikle renk konusunda hiçbir sınır yok. İstediği renk, istediği şekilde kumaş seçimini de beraber gidip yapıyoruz gelinlerimizle. O konuda da çok iyi oluyor. İşlerine siniyor, bu şekilde geçiyor.
Bunların hepsi el emeği göz nuru aslında.
Kesinlikle şu gördüğünüz zaten direkt.
Çok keyifli bir model bu arada.
Evet.
Tek tek işlenmiş.
Tek tek işlenmiş kasnak bir gelinliğimiz. Makine kasnakları da var. El kasnakları da var. Bu şekilde.
Peki müşteri portföyünüz genelde nerelerden geliyor? Bu bölge mi? Çeşitli yerler var mı? Şehir dışı var mı efendim?
Var. Evet. Şehir dışı da var. Yurt dışı da var. Başakşehir bölgesi, İstanbul. Dediğim gibi yurt dışında da oluyor.
Aa, ne güzel.
Evet, Fransa'da.
Bizi de temsil ediyorsunuz.
Evet,
Mutlu oluyorsunuzdur bu durumdan. Gurur da duyuyorsunuzdur mutlaka.
kesinlikle.
Peki Seher Hanım, hedeflediğiniz yerde misiniz ya da bundan sonraki hedef ve projelerinizde neler olacak efendim?
Çok şükür hedeflediğim yerdeyim fakat bitmiyor. Yani öğrenmenin de sonu yok, kendini geliştirmenin de sonu yok.
Yok.
Ne yaparsak yapalım daha fazlasını yapabilir miyim, daha güzelini yapabilir miyim? Her zaman bir gelişmek gerekiyor. Hiçbir zaman onun sonu olduğunu düşünmüyorum.
Teknoloji de gelişiyor, istekler değişiyor. Çünkü her sene yeni bir şey çıkıyor.
Evet.
Bunları takip etmek zorundasınız tabii.
Kesinlikle. Teknolojiyi, modayı hepsini takip ediyoruz. Ona göre uyum sağlıyoruz. Şimdiye kadar beni destekleyen arkadaşlar, herkese çok çok teşekkür ediyorum.
Herkese. Herkesi de davet edelim buraya. Gelsinler, görsünler.
Tabii ki, tabii ki.
Bir çayınızı, bir kahvenizi içerler, bir tanışmış olurlar diyelim.
Tabii ki.
Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum sizlere. Öncelikle sana çok büyük keyifti gerçekten.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza
Güzel bilgiler paylaştınız bizlerle. Herkese davet edelim. Bir çay kahve içsinler, tanışsınlar en azından sizlerle.
mutlaka, mutlaka bekliyoruz.
Başarılarınız daim olsun efendim. Hoşça kalın.
Çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Sağ olun efendim.